Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle 133K K'Sante'ye karşı oynuyoruz. Zümrüt Elo diyebiliriz. Aynen, rakiplerimizin hepsi Zümrüt. Biz Plat 4'üz. Çarımızın MMR'ı bayağı iyi. Riot Smurf olduğumuzu anladı. Videoyu ilk defa buradan başlatıyorum. Maksat hani neden başlamayalım? Herkesi görün. Mesela bizim Kayn 180K, işte karşı Sylas ve Yasuo ustalıkları var. 133K K'Sante'ye karşı bakalım Fiora'nın gücüyle ezebilecek miyiz? Fiora, bu arada bu da Blitz'ten aldığım bilgiler. AD carry ile duoymuş. Adam plat 1, kendisi de Smurf olabilir. Win rate'i iyi. O 24 maç oynamış dereceli de. Blitzcrank de bayağı iyi. Yani herkes sağlam çıktı. Bizim takımda bu çocuğun KDA'sı bayağı iyi ama maalesef kazanamıyormuş. Midimiz yine Vex'le nasıl %50 win rate onu da bilmiyorum. Bu şekilde inceleyebilirsiniz durdurarak arkadaşlar videoyu. Direkt maça başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bu arada bu videoda ilk defa bir şeyi deneyeceğim. Ses seviyemi arttırdım. Bilmiyorum, videolarda sanırım düşük oluyormuş. Bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim derken invade var orada. Yürüyelim. Keşke baştan yürüseymişiz.
Diğerleri dener.
Bu Nautilus bize takık galiba ya.
Başarılı.
Var mı bir şey? Yok gibi. <laughs> Bütün Nautilus'lar bize sinirli ya. İlginç yani.
Göz açıp kapayana kadar.
Ne yazabiliriz ki bunu biraz delirtelim. Sus lan diyelim. <laughs> Çok delirtici bir mesaj attık adama.
Eşim benzerim yok.
Şimdi orada hiç flash milash alınmıştır eminim yani. Acaba neden? Oo, Aphelios 2 kill ile başlamış. Bot lane için birazcık zor olabilir. Allah'tan bizim rakibimiz sadece asist almakla kalmış. Ne yapıyorsun kanka? Ha, pasif arkaya çıksın öyle mi?
Tüm gücümle vuruyorum.
Fiora'yı biliyor. Şöyle arkaya da çıksa onu yiyeceksin yani. Kaçarın var mı zannediyorsun? İyi attı bu arada. Ben minyonları atar diye düşündüm.
Ölmeye hazırlan.
Tamam. Minyon kaçırır o zaman. Bu arada <clears throat> Hortlak pençesi girdik arkadaşlar. Bu şekilde hortlak pençesi yükünü de alabilirsiniz. Hem ekstradan hasar hem bu şekilde can da kasıyorsunuz aynı zamanda. Her seferinde 5 can veriyor.
Hayat başlangıcı.
Fiora'yı da anlatmamı gerek var mı bilmiyorum.
Gardını al.
Yani benim W varken acaba neden?
bu şekilde hareket yaptı bilmiyorum. <laughs> Hani 2 level olmuş bir Fiora. Tabii ki K'Sante'ye karşı W açacak diyecektim. 2 farm'a 11 milyon. Base'imizi bozmak isterse gelsin bozsun. Ne diyordum? Hortlak pençesi girdik. Yakın dövüşçü ve özellikle tanklara karşı bayağı iş yapar. Burada keşke şey yapabilseydik.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
700 gold biriktirebilseydik. Can alalım. Sıkıntı yok. Lane'e gidince anlatmaya <laughs> devam edeceğim. Evet, tekrardan lane'deyiz.
Ölümüne.
Şu şekilde işimizi alalım.
Dene bakalım.
Bu arada iyi baitliyor. Bu çok minyon var şu an burada. O yüzden kapışmaya devam ederdim ve karlı da çıkardık. Ama maalesef minyon fazlalığından dolayı adam her türlü karlı çıkacaktı. Yine bir yerlerde bir şeyler oluyor. Çıkması lazım yani. Ben vallahi gitmem oraya.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Bu minyonları kaçırmam arkadaşlar. Bak. Nautilus yine saçma sapan işler yapıyor. Hiç umurumda değil. Yani burada bu kadar minyon dalgası varken oraya yürüsem benim zararıma.
Zorluk mu diyorsun?
Hani oradan kill alacağım da garanti değil. Belki 75 gold alacaktım. Mesela Sante yanlış yaptı yani. Hani bu riskleri almaya ne gerek var? Muhtemelen Yasuo yüzünden oldu. Kendileri bilir. Ay.
Küstah köylüler.
Bunu böyle alalım. Yani şu an Sante'nin kaçırdığı minyon sayısını siz hesaplayın yani. TP'miz de duruyor bu arada. Geldiğinde biraz adamı pataklayıp öyle base'e gideceğim. Bir daha TP atacağım. Minyon alamıyorum nedense. Konuşamadım. Hortlak pençesinden bahsediyordum.
Diğerleri dener.
Tanklara karşı ve yakın dövüşçüyse eğer karşınızdaki, bunu almanız çok işe yarar.
Ben başarıyım.
Çünkü sürekli her kullanımda 7 can kazanıyorsunuz. Yani düşünün, lane'de biz bu adamla kim bilir kaç defa kapışacağız. Bir yandan da size tanklık sağlıyor. Az da olsa. Hani gerçekten iyi bir tanklık değil ama hiç yoktan iyi yani arkadaşlar.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Şimdiden kaç aldık? 7 çarpı 7. Hani siz hesaplayın onu. Yallah. Bu arada Q, adam şunu anladı. Bana Q atamayacağını anladı. Dolayısıyla
Karşılık vermeye cüret edemezler.
o Q'ları hep bait olarak kullanabilir. Burada da rakibi analiz etmek yani önemli. Benim totem bırakmam lazım. Pembeyi şimdi bırakmayacağım. Zaten base atacağımız için biz yokken adam belki Şey yapabilir.
Tüm gücümle vuruyorum.
Şöyle bakın hasarı atıyorum. Çık. Bak mesela şu an burada bilerek tutturamayabilirdi yani. Ama tutturmaya çalıştı nedense anlamadım. Base atalım. 9 oldu mesela. Ki burada daha dursam daha da arttırırız. Adamı da keserim bu arada ama riske atmaya gerek yok. Şöyle Sheen'le başlayalım.
Göz açıp kapayana kadar.
Hatta ağır hasar gidelim mi ya? Sal ama alamıyoruz ikisini birden. Neyse bir şey olmaz. İkisi de cooldown veriyor. Yani bir tane can okey yani. İlla neden bununla başlayalım ki? İlah sindiren de bu arada bayağı iyi olacak.
Eşim benzerim yok.
Türlü türlü duruma göre üçlü kuvvet alabilirsiniz. Kaniçen alabilirsiniz. Fiora her anlamda her iteme uyum sağlayabilen bir şampiyon. Yani bunu rakiplere göre alabilirsiniz. Oo.
Tereddüt etme.
Kanka.
Bir daha dene.
Ama o flash'ı atması iyiydi ya. <laughs> Flash olduğunu bilmiyorduk. Yapacak bir şey yok. Bu arada Sylas'ı daha erken gördüydüm de. Unlucky diyelim. Her şeylerini attılar bize karşı. Bunun ultisi yok. Yine kill bizde kaldı. Hani kimin için daha karlı oldu bilmiyorum. Bu minyonları kaybetmek ve plate vermek sıkıntı oldu aslında.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
İki plate alır mı? Alamaz. Herhalde alır mı? Alamaz ya. Orada daha iyi oynayabilirdim bu arada arkadaşlar. Bilmiyorum, K'Sante'ye mi odaklansaydım? Sylas'ın E'sini yememeliydim. İlk başta şu çalının oralarda.
İsabetli ve zarif.
Bu arada adamın base'ini bozacağım. Bu şekilde.
Derhal.
Şuraya da pembemizi atalım. Mesela sırf base'i bozulduğu için <clears throat> gereksiz yere duruyor şu anda. Manası da yok. Minyon da alamayacak. Sadece belki XP almaya gelebilir yani.
Onları kılıçtan geçir.
Ama onu da zonlayacağım böyle. Mesela şuradaki XP'yi kaçırdı. Belki şu minyonunkini alır. Ama burada büyük var.
Ölümüne.
Büyüğü kesinlikle aldırmayacağım ona. Neyi bekliyor mesela acaba şu an? <laughs> Hani çok değişik bir adam ya. Ve hard dilenci yani, hard.
Küstah.
Köylüler.
Tekrardan şeyi aldık. Güzel. Yanlış yaptı. Burayı ben hızlıca pushlayacağım.
Keskin kılıç, keskin zeka ister. <laughs>
<laughs> Ne oldu mesela? Yani. Aa, hocam.
Hamleni yap.
Tamam anladık, sen bizi oynayacaksın da. Sal yani.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Şu minyonları itebilmem lazımdı. Sylas bunu zorlaştırdı yani. Şu an plate almamı da engelledi. Bari plate alalım bir tane de kesin. Büyüğü de aldık mı tamamdır.
Şimşek gibi saldırı ölümcül.
<clears throat> W'm vardı ya. Çok saçma bir hasar çıkardı bir anda. Yani canım da az da sıkıntı yok. Yani Sylas'ın bizde yarattığı etkileri görüyorsunuz arkadaşlar. Adam plate alıyor, minyon kaçırtıyor bize. Bizim plate almamızı engelledi. Adamı ölmemizi sağladı. Minyonları itmemizi engelledi. Ne uğruna? Yani K'Sante kassa ne olacak? Her türlü ben alacağım ama işleri zorlaştırıyor. Benim Snowball'a bağlamamı engelliyor. Yani bak bot lane var, mid lane var. Herif işi gücü yok.
Gel denen.
Hep top lane'de.
Ben başarırım.
Koşalım şimdi. 3 plate'i bedavadan aldı adam. Hepsi de Sylas'ın gelmeleri sayesinde. Ama hepsine inat biz taşıyacağız arkadaşlar. Rahat olun. O plate'i boşa çıkartacağım bu arada base attığı için şu an.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Oh. Bir plate de boşa gitti. Ama bedavadan 2 plate aldı adam bizden. Dilenciye baksanıza. Çivili, ninja tabi.
Göz açıp kapayana kadar.
<laughs> Tekrardan lane'e geldi arkadaşımız da. Biraz bir hasar takası yaptık.
Ölmeye hazırlan.
Bilmiyorum orada videoyu açabilmiş miydim tekrardan. Sırf video daha kısa olsun diye durdurup başlatıyorum arkadaşlar. <clears throat> Nasıl bir gank bu?
Eşim benzerim yok.
Niye gösteriyor mesela kendini? Adam hani hiç açılmasın diye herhalde. Bu arada ölür gibi bence. Gerçi 5 kili varmış ya.
Tereddüt etme.
Ah be, bize kalsaydı. Açma kank buraya. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Gitsene kardeşim ya. <laughs>
Ne kaba bir
Onlarda jungle, bizde jungle arkadaşlar. Yani ben zaten o kuleyi delip deşeceğim. Adamın TP'si yok. Ölüm süresi çok uzun. Geldi minyon XP'sini aldı. Evet, bu da buraya tekrardan toplamaya, tutmaya geldi yani herif.
Onları kılıçtan geçir.
Ultim olsa dive atardım bu arada level farkından dolayı. Baksanıza yani 7 level'e 11 level. Biz de uğraşmaktan adam level kasamadı. Tamam kanka sensin ya.
İsabetli ve zarif.
Yani mesela. Pre de değiller yani. Ne bu tripler anlamıyorum bu çocuktaki. Aslında ayakkabıyı bitirmeyeceğim ya. Sylas yine bize gelebilir bu arada.
Ölümüne.
Hemen nasıl geri çıkıyor arkadaşlar. Fiora bu kadar güçlü işte. Rakibiniz direkt kaçar. İki kişi gelmek zorunda kalırlar. Hani Sylas olmasa şu an iki kat farm farkı da yaptıydık bu arada. Tamamen Sylas'ın tutması, adama olanak sağlamasıyla alakalı.
Küstah köylüler.
Totemi işaretleyelim, bilgimiz olsun oraya. Ya bir adım yaklaşsa ölecek bu arada. Sadece bir adım istiyorum.
Derhal.
Tripleri görüyorsunuz değil mi yani?
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Flashlar milaşlar nereye kaçıyorsun yani?
Ha! Ha!
Dediğim gibi bir adım atsa ölecekti. Ve öldü. Bu kadar güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Fiora'yı kesinlikle oynayın. Özellikle Sante'ye karşı alabilirsiniz. Sante, Ornn, Sion. Ya mesela Sion gerçekten iyi oynayanlar oynuyor genelde.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Ve heriflere karşı durmak çok zor. Hani alıyor omurga kıranı, sonsuz push'unu alıyor, işte TP ile geliyor, ulti ile geliyor, hiç sizi kesmekle uğraşmıyor. Tamamen farm kaybettirme, proxy. Burada bu arada minyonların ölmesini bekleyeceğim.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Hani bunu da yapın. Yani ben bu kuleyi hemen alırsam adam da o minyonları alacak. Şimdi geldiği için
Ha!
<laughs> hiçbir şey yapamıyor ya. Hiçbir şey. Oynaksınız. <clears throat>
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Biraz böyle kendi üstüme çekmeye çalışıyorum da herifi.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Ya at artık sen de Q'nu be kardeşim ya. Sağ olsun Nati geldi bir şekilde. Ben onu satarım ya.
Tüm gücümle vuruyorum.
<laughs> Ya hiç uğraşamazdım. 200 shutdown veriyorum. Burada ama Sylas'ın bir redine oynadık gibi ya. Aphelios ne alaka?
Ölmeye hazırlan.
Umarım Kayn çalmaya gelmez. Bu Kayn oyuncuları bana çok yapıyor bunu ya. Tamamdır. Şimdi Aphelios 4 kill 10 level. Ultimiz yok.
Onları kılıçtan geçir.
Burada Blitz de geldiği için kaçacağız tabii ki. Bota <sighs> geçiyorum. Swaplayalım. Botu da yarayım diyelim. Ya bu Hydra da bitiyor ama ya. Ben arkadaşlar hani ayakkabı falan uğraşamam. Zaten karakterimiz hani mobil.
Göz açıp kapayana kadar.
Yani görüyorsunuz Q'su var, ultisinden hareket hızı kazanıyor. Bu arada kaçarken de ultinizi kullanabilirsiniz yani. Mesela Yasuo beni kovalasa adamı ultiyi açarım. Ultiden gelen kaç? Yüzde... Aha. İtmeye devam eder umarım. Çok iyi.
Eşim benzerim yok.
Q'muzu bozdu ya.
Hazır ol.
Yani bu kadar beklemeye gerek yoktu yani be Yasuo. Ben orada pusmuşum. Sana bir anda çıkıyorum.
Tereddüt etme.
Ultimi açıyorum. Kaçabileceğim bir yer yok. Kulen yok. Flash'ın yok. Otur abi. O oraya kayıyor, bu çalıya giriyor. Hani işleri zorlaştırmaya gerek var mı arkadaşlar?
Aferin sana. Ciddi misin?
Oraya bir TP gerekebilir mi bilmiyorum.
Ölümüne.
Ah be, Nati biraz daha böyle erken düşünseydi alırlardı ikisini de. Hiç gerek yok ya, hallediyorlar. Ben bu kuleyi oynayayım diye düşünüyorum.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Yine Sylas kral gelmezse. Diğerlerinin de canı azdı.
İsabetli ve zarif.
Oo man.
Bir adım önde.
Çok iyi bir şekilde kaçabiliyor muyuz buradan? Vallahi süperim ya. Neyim ben, neyim arkadaşlar siz söyleyin.
Derhal.
Asla bir sonraki hamleni belli etme. Ya benim orada şuraya <laughs> dümdüz kaçacağımı düşündüler. Ama buraya kaçıyorum. Neden? Q ile duvarlardan geçebiliyorum. Yani <clears throat> omurga kıranımızı alalım.
Kılıç keskin
Buraya bir TP. Totem. Aa, önceden bunu atılıyordu. Ya Jinx'in şeylerine atılıyordu arkadaşlar ya.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Öldünüz. Hadi. <laughs> Jinx'in arkadaşlar ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani bilen varsa yorumlara yazsın. Önceden onun E skill'ine TP atılıyordu.
Köylüler.
Bayağı bastım hani. Yanlışlıkla falan da değil. Böyle basmayı unuttuğum bir şey de değildi. Şu Blitz'e kendimizi çektirsek.
Dene bakalım.
Ah be oğlum, biraz daha erken bassan ona.
Diğerleri dener.
Q'muzla çok vuruyoruz ya. Yani ben burada ultim olsa hocam, ama Sylas da ne ara doğdu ya. Kime verdik? Yasuo'ya verdik. Oha, Yasuo 4 kilo olmuş bir anda. İyi, omurga kıranımız bitti. Bottan ya da toptan yaracağız. Aslında bottan yarmamız lazım ki bizimkiler baronu falan alsın. Bu arada oyunun sesini de açayım.
Bilgisi.
Ben şey diyordum arkadaşlar. Videoları YouTube'a attığımda sesi biraz okey geliyor ama kulaklığımla dinleyince. Ama bilgisayarımdan dinleyince yani bilgisayarımın hoparlöründen az geliyor. Özellikle YouTube'a atmadan önce. Yani şu an sesimi arttırdım.
Göz açıp kapayana.
10 artı 10 desibel yaptım ama bu fazla mı oluyor az mı oluyor bilmiyorum. Bu videoda belli olacak. Umarım sizi rahatsız edici bir şey yoktur.
Ha.
Yani <clears throat> ona göre ses seviyemi ayarlayabilirsiniz. De takım oyunu bitirdi ya. Bu maçı aslında omurga kırana gerek yoktu.
Eşim benzerim yok.
Yanlış yaptık. Siz benim yerime Shojin tercih edebilirsiniz. Hatta mahvolmuş alabilirsiniz ama adam kasamadı yani. Öyle tek tankta o. O yüzden
Ha! Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
takımım var mı burada? Yok mu?
Duruşuna ta. <laughs> Gelmeye cüret edemezler.
Hocam bir Q atabilir miyim ya?
Ne yapacağım?
Tamam, takımımız yetişti imdadımıza. Burada QW kombosuydu arkadaşlar. Penta mı? Yok değil. Penta kimdi ya? Penta'yı kim aldı ki?
Tereddüt etme.
Şu QW kombosundan da bahsedeyim arkadaşlar. Bakın. Aynı anda basıyorsunuz, animasyon iptali oluyor. Orada eğer önce Q bitiyor sonra W bassaydım daha uzun sürecekti. Yalnız Jinx niye gıdıklıyor? Ben Jinx'i kasmış zannediyordum. <laughs> Evet arkadaşlar, yine baskı yedik. Üzerimize oynandı. Rakip bedava plate aldı. Minyon aldı. Yani ona rağmen nasıl rahat bir şekilde ezdiğimizi gördünüz. Zümrüt Elo'ydu bu arada. Hani kimilerine göre düşük elo olabilir ama zaten biz bir şeyler öğretmek için buradayız. Bir şeyler öğrenmek isteyen adam da hani yüksek elo ne kadar izleyebilir? Keyif için izler. Ben burada kime onuru vereyim? Bilemedim ya. Jinx'i atalım gitsin yani. Hiç. Ya top lane olunca da takımı hiç incelemiyorsun yani. Belki Jinx chatten bile küfür etmiştir diyeceğim. Adam da bana atmış. İyi ki atmışız Jinx'e. Teşekkür ederim kendisine. Şöyle bir kanal linkimizi de attık mı? Kimse de yok ki. Bu akşam YouTube. <laughs> Kusura bakmayın. Baskı yedik. Her şeye rağmen 13.000 altın kasmışız. Karşımızdaki adam 6.000 altın. 14 kill aldık. 3 ölüm, 2 asistle. Kulelere vurduğumuz hasarda muhtemelen takım şey yapmıştır. Alınan hasarda da bu arada biz birinciymişiz. En az ölen olduğumuza rağmen diyeceğim. Yok, Kayn daha az ölmüş. Aynen. Ha, Vex de az ölmüş. Yani sorun yok hani. Aşağı yukarı aynı zaten ölüm oranları. Ona rağmen çok fazla da hasar tanklamışız. Kuleleri merak ediyorum. Kulelerde yapmışız ya yine şovumuzu. Jinx kardeşimiz de honoru hak etmiş gerçekten. Bu şekilde Fiora ile çok rahat bir şekilde düşük elo'dan da çıkabilirsiniz. Yüksek elo'da da kazanabilirsiniz. Hani Darius'a karşı olur, K'Sante, Volibear. Bakın Volibear'ı mesela o saldırı hızı, Vadi Yaranlı, Nashor'lu Volibear'ı Alabilecek şampiyon çok az. Bunlardan biri Fiora mesela alabilir. Ama onun Q'suna W atabilmeniz lazım. Ve tabii ki saygı duymanız gereken bir aşamalar da var. Onu seviye seviye tekrar zaten öyle bir eşleşme olursa onu da anlatırız. Fiora çok iyi bir top lane şampiyonudur. Çok güzel split push atar ama Hydra kesinlikle lazım. Çünkü Hydra yoksa asla lane itemezsiniz. Yani itersiniz ama mananız biter. Yarım saat sürer. Split atamazsınız yani. Omurga kıranı da çektiniz mi? Ya şu 3 item aldınız mı? 2v1 ata 2v1'i bırak. 3v1 atarsınız yani. Karşısı hayvan gibi fed olmadığı sürece. O yüzden tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Keyifli vakitler.